4 Haziran Perşembe akşamından tüm dostlarıma mutluluklar dilerim. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle 4 Haziran'a dair gündem maddeleri, keyifli sohbetlerle yine karşınızda olmaktan dolayı büyük bir keyif duymakta, mutluluk duymaktayım. Şimdi her zaman olduğu gibi dilerseniz bu sürecin kaybeden bir kurulu vardı. Bilim Kurulu. Bilim Kurulu'ndaki tezatlıklara dair bugün basına yansıyan açıklamalardan sizlere farklı bir bakış açısı sunmaya çalışacağım. Bir bilim kurulu üyesi bugün yapmış olduğu açıklamada vaka sayılarında artış var dedi. Bu virüs ancak 2 yıl sonra etkisini kaybedebilir diye bir açıklaması oldu. Şimdi bilim kurulunun kaç kişiden oluştuğunu bilmiyorum açıkçası. Çünkü hep aynı 5 kişi açıklama yapıyor ve birbirlerinden bağımsız olarak açıklama yapıyorlar. Her şeyden önce bir kurumun tıpkı siyasi partilerde olduğu gibi, tıpkı devlet dairelerinde olduğu gibi tek bir sözcüsü olmalı. Yani ortak bir karar alınıyorsa tek bir sözcüsü olurdu. Tıpkı nasıl bu koronavirüsü kısmında kim sorumlu? Sağlık Bakanlığı sorumlu. Sağlık Bakanı'nın açıklamaları her akşam karşımıza çıktı. Fakat bilim kurulunda herkes kafasına göre açıklama gerçekleştiriyor. İşte bugün bir tane bilim kurulu üyesi vakalar artmaya başladı, 2 yıl daha etkisini kaybetmeyebilir bu virüs dedi. Sayın bilim kurulu üyesi, bizzat o bilim kurulunda diyelim ki yuvarlak bir masa var. Arkadaşlarınızla, diğer bilim kurulu üyeleriyle oturuyorsunuz. Bizzat yan sandalyenizde ya da karşınızdaki sandalyede oturan bilim kurulu üyesi dün Temmuz ayında bu şekilde gittiğimiz takdirde vaka sayısının 100'ün altına düşecek olduğundan bahsetti. Aynı bilim kurulu üyesi dün açıklamasında bir ay sonra vaka sayılarını 100'ün altında göreceğiz derken vaka sayılarında artış var diye bir başka bilim kurulu bugün açıklama yapıyor. Sadece artık hani laf söylemek istemiyorum. Zaten her akşam ortaya çözüm önerileri sunarak eleştirilerimi getiriyordum. Çok fazla eleştirmeyeceğim artık bu akşam. Sadece şu öneride bulunuyorum. Eğer ki bir kurulsanız lütfen aranızda tek bir sözcü olsun. Ekranlara çıkıldığında bilim kurulunun fikri, kararı buymuş densin. Ama bugüne kadar bir dirayet gösteremediniz. Daha önceki yayınlarda da ifade ettiğim gibi alışveriş merkezlerine gidenlerin aklına şaşıyorum dediniz. Dün virüsün yayılması için ortam tam da otobüslerde, şehir içi ulaşımda o kişi sınırının kaldırılmış olması dediniz. Peki bu kararları, bu fikirleri veren sizsiniz. Eğer ki uygulamayan İçişleri Bakanlığı ya da hükümetin diğer organlarıysa sizler Hipokrat yemini etmiş insanlarsınız. Ceketinizi alın. Benim sözüm dinlenmiyorsa ben burada işim yok arkadaş. Hipokrat yemin ettim. Bu insanların sağlığı, 83 milyonun vebali benim üzerimedir. Çünkü herkes benim sözümü Yasa kabul ediyor, ciddiye alınıyor. Ben ceketimi alıp çıkıyorum deyin, alkışlayayım. Ama o mevkilerde oturup da kalkıp alışveriş merkezleri açılıyorken alışveriş merkezlerine gidenlerin aklına şaşarım diyorsanız ben hala o kurullarda oturmuş olmanızda şaşıyorum. Bunu defalarca dile getirdim. Sağlık Bakanlığı'ndan bakın bir tezatlık var. Şimdi siyasi görüşleri falan bu korona sürecindeki canlı yayınlarımda, Facebook canlı yayınlarımda bir kenara bıraktım. Aktif olarak siyaset yapmaya tabii ki devam ediyorum. Fakat her görüşten insana ulaştığı için bu videolar mümkün olduğunca en net bilgileri söylemeye çalıştım. Mümkün olduğunca çözüm önerilerini dile getirmeye çalıştım. Açıkçası AK Parti'ye oy atan arkadaşlarıma özellikle söylüyorum ki 18 yıldır, 19 yıldır bizzat siyasetin içinde olan bir insan olarak ben ilk defa AK Parti hükümetlerini bu kadar koordinesiz bir biçimde görüyorum. Bakın ayrıntılar detaylarda gizlidir aslında. Bizlere teferruatlara takılmayın diye bir deyim üretildi ama boş verin. Bizzat teferruatlara bakın. 2 gün önce İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Genelge hazırladı. Ve bu genelgede dedi ki şehir içindeki toplu taşıma araçlarında, yani otobüslerde, dolmuşlarda, metrobüslerde, tramvaylarda, vapurlarda artık %50 kapasitede yolcu taşıma olayını kaldırdık. Normal yolcu taşımaya devam edebilir dedi. Kim dedi bunu? AK Parti iktidarının İçişleri Bakanlığı. Bugün Sağlık Bakanlığı, yine AK Parti'nin Sağlık Bakanlığı bir açıklama yaptı. Kesinlikle dedi belli bir sınır olacak. İnsanlar otobüslere, toplu taşıma araçlarına, servislere arka kapıdan binecekler ve çapraz bir biçimde aralarına boş koltuklar bırakarak oturacaklar dedi. Şimdi dün İçişleri Bakanlığı genelgeyle toplu taşımda sınır yok diyor. Bugün Sağlık Bakanlığı toplu taşımada sınır var diyor. Ben ilk defa bir hükümeti bu kadar koordinesiz, iki farklı bakanlığını bu kadar koordinesiz açıklamalar yaparken açıkçası buluyorum enteresan. En başından beri sizlere şunu ifade ettim. Bu virüsün bulaşma yolu ağızla, burunla, çünkü bunu bizzat bilim insanları söyledi, ve gözle, yani bir tükürük, bir sıvıya ihtiyaç duyuyor insandan insana bulaşması için. Bu şartlar olursa ancak bulaşım gösteriyor. Yani vaka haline geliyorsunuz, hastalanmış oluyorsunuz, bu virüsü kapmış oluyorsunuz. Bunun haricinde eğer ki maske takımına devam ediyorsanız, hassasiyet gösteriyorsanız, eğer ki dışarıda bir yerlere böyle elinizi değdikten sonra ağzınıza, burnunuza, gözünüze götürmüyorsanız elinizi, İnsanlarla aranıza sosyal mesafe koyuyorsanız tamamdır. Başka hiçbir korkuya yer vermeyin kendinizde. Çünkü koronavirüsü geçici, Psikiyatrist rahatsızlıklar, psikolojik rahatsızlıklar kalıcı olacak bakın bu süreçte. Yani bu virüs, eğer ki siz evden dışarı mümkün olduğunca çıkmıyorsanız, bu sürekli Sağlık Bakanlığı'nın bahsetmiş olduğu uyarıları da dikkate alıyorsanız, gecenin ikisinde böyle evinize girip de ben sana bulaşmaya geldim diyecek bir canavar değil bu. Lütfen akıl sağlığınızı, aile huzurunuzu koruyun. Bakın bugün de 900 küsur civarında insanımız iyileşti. Günlerdir böyle biner kişi halinde iyileşiyor insanlarımız. O değerli sağlık çalışanlarıma minnetimi sunmakla birlikte size en başından beri ifade ettim. Bu virüsü emperyalizmin çıkardığına inanıyorum. İnsan eli değdiğine inanıyorum demiştim. 2008 yılında HIV virüsünü tespit eden ve Nobel ödülü alan Fransız profesör virolog, ben bu virüsün içerisinde AIDS virüsüne ait HIV RNA'larına rastladım. Bunda insan eli var dedi. Ardından Derya isminde bir beyefendi, profesör doktor, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enstitüde görev yapıyor. Habertürk'te Didem Arslan'a 1,5 ay önce konuk olduğunda yarasalarda tam anlamıyla biz bu virüse rastlamadık dedi ve sözlerine devam etti. Yanlışlıkla belki bir kaza sonucu laboratuvardan çıkmış olabilir bu virüs dedi. Dolayısıyla en başından beri dünyada ilk kez dile getiren bu kesinlikle bir insan yapımı bir virüs. Göreceksiniz şu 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 tarihlerde şunlar olacak demiştim ve tutturmuştum. Bunun zaten ilacı, çözümü, çaresi hazır. Bizler bunu Nisan ayının ortasından sonra duyacağız demiştim. İşte Dornaz Alfa ile Ercüment Ovalı ile Sayın Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya 18-20 Nisan'da Remdesivir demek suretiyle ve buna benzer 50 çeşit bu hastalığa, bu virüse iyi gelen bizzat ilaç var dünyada. Yani bu kadar insan, bugün örnek veriyorum 950 insan doktorlarımız tarafından iyileştirildiyse şaşal suyla, gazozla, kolayla iyileştirilmedi. Zaten mevcut ilaçlarla iyileştirildi. Bu ilaçlarla iyileştirildiğini de Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca dün açıklamasında belirtti ve şu ifadeleri kullandı. Biz Türkiye olarak farklı bir yol izledik dedi. Bu virüs anlamında Sağlık Bakanlığı ve sağlık sistemi olarak. Şimdi ismini veremiyorum çünkü eczanelerde bizzat satışı devam eden bir romatizmaya iyi gelen bir ilaç var. Çin'den hemen o ilacı getirdik dedi ve bütün dünyadaki diğer ülkeler artık komaya girmek üzere yoğun bakımdaki hastalara o romatizmaya iyi gelen ilacı uygularken Biz ilk kez bu olayı gösteren, yani başındaki rahatsızlığın başında yeni kapmış olan hastalara, vakalara uyguladık ve çok güzel sonuçlar aldık. İşte günde 1000 kişi iyileşiyor dedi. Bunun çaresi de var. Buna iyi gelen ilaçlar da var. Önümüzdeki aylarda Oxford Üniversitesi ve Çin'deki bir aşı enstitüsünün farklı farklı çıkartacakları, piyasaya sürecekleri aşılar da var. Allah aşkına korkmayın. Artık korkutuluyorsanız da tıpkı bilim kurulu üyesinin biraz önce ifadesindeki gibi dinlemeyin, boş verin. Yani sadece tedbiri elden bırakmayın ama çevrenize korkuyu ya da paniği değil, sadece ve sadece umudu bulaştırın. İnsanlar artık patlamaya hazır bomba gibi. Eğer bugün mecliste, yarın ve ilerleyen günlerde değiniriz ona, 3 tane milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılıp da cezaevine gidecek olması tartışılmasaydı sizlere alacak verecek kavgalarından dolayı yaşanan cinayetler verilecekti haberlerde. İntihar haberleri verilecekti. Millet patlamaya hazır bir bomba modunda. Lütfen ve lütfen akıl sağlığınızı koruyun, huzurunuzu koruyun. Sizler belki bireysiniz, belki ergensiniz, belki babasınız, belki annesiniz. İşte evin içerisinde oturduğumuz bu süreçte aileyi ayakta tutmak tamamen sizlere düşen bir konu olacak. Ailenizin huzurunu, mutluluğunu, korkusunu değil umudunu lütfen diri tutmanızı istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı olaylar yaşanıyor. Detaylarıyla ayrı bir program yapmak gerekiyor ona ama sadece şunu söyleyeyim. Bizim medyada öyle pohpohladıkları, öyle goygoyladıkları gibi aman aman hadiseler yok. Tamam, asker sokağa indi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Evet, polis indi sokağa Amerika Birleşik Devletleri'nde. Gelin sizlere sistem üzerine kurulu olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir anekdotu paylaşayım bu akşam. Hani biraz önce dedim ya, Sağlık Bakanlığı bugün farklı bir açıklama yapıyor aynı konu hakkında. Dün İçişleri Bakanlığı farklı bir açıklama yapıyor. Sadece AK Parti iktidar değil, ondan önceki gelen iktidarlarda da iktidara gelir gelmez, mesela eğer benim gibi 80 doğumlu ve önceki doğumlularsanız, her gelen iktidar enkaz devraldım diye bir cümle kullanılırdı ve bizler de kendimizi enkaz gibi hissederdik. Yani ben geldim arkadaş, benden daha iyi milli eğitimi bilen olamaz diye milli eğitim kökten değiştirilirdi. Ekonomiyi benden daha iyi bilen olmaz diye komple yapılan güzel uygulamalar varsa bile sıfırdan çizilirdi iktidara gelen hükümetler sayesinde. En son AK Parti iktidarı 18 yıldır mesela görevde. 18 yıl içerisinde eğitim sistemi 6 kere mi değişti, 7 kere mi değişti? Açıkçası artık saymayı dahi bıraktık. Amerika Birleşik Devletleri'nde benden daha yaşça büyük olanlar filmlerini izlemişlerdir. Ben sadece internete girip de kimmiş bu diye baktığımda Ronald Reagan Hollywood yıldızlığını bırakıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlığına adaylığını koyuyor.
Girdim baktım Cüneyt Arkın gibi bir adam işte karizmatik, 50'li yaşların üstünde ve bir basın toplantısı düzenliyor. Gazeteciler geliyor Ronald Reagan'ın karşısına, işte hayırlısı olsun anlamında tebrik ederiz diyorlar. Bir gazeteci diyor ki eğitimden anlar mısınız diyor Sayın Reagan. Yo diyor, anlamam diyor, ben öğretmen değilim ki diyor. Bir diğeri sağlıktan anlar mısınız diyor. Hayır diyor, ben doktor değilim ki niye anlayayım sağlıktan diyor. Bir diğeri dış politikadan anlar mısınız, iç siyasetten anlar mısınız diyor. Arkadaşlar diyor bütün sorulardan sonra biliyorsunuz ki ben Hollywood yıldızıydım. İlk kez siyasete atıldım ve Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlığına adaylığımı koydum. Ben bunların hiçbirinden anlamam ki diyor. Bir basın mensubu diyor ki peki Sayın Reagan diyor, sizin diyor çok güvendiğiniz bir özelliğiniz mi var diyor. Burada diyor dünyanın bir numaralı süper gücü diye tabir edilen Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlığına adaylığınızı koydunuz. Yoksa bizimle burada dalga mı geçiyorsunuz sorulara verdiğiniz cevaplarla? Ronald Reagan da şu açıklamayı yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri kurulduğu günden bu yana belli bir eğitim sistemi vardır. Başa kim gelirse gelsin bunu değiştirmek için mücadele etmez. Belli bir sağlık sistemi vardır. Belli bir dış politikası, belli bir iç politikası sistemi vardır. Başa kim gelirse gelsin bunu değiştirmek için mücadele etmez. Sistemler bütününde ilerleyen, sistemli olarak çalışan bir devlettir Amerika Birleşik Devletleri. Ve bir başkanın da her konuda tam donanımlı, yetkili 200 tane danışmanı vardır diyor. Bu 200 danışman herhangi bir konu hakkında en ince ayrıntısına kadar derler, toparlar, araştırmasını yapar, bir dosya halinde başkanın önüne imzalanmak üzere sunar diyor. Karşıdan bakan adam da işte Amerika'nın başında biri var, artist gibi imzalıyor der geçer diyor. Ben de artist olduğuma göre bu ülkeye en güzel ben yakışırım diyor ve Hollywood yıldızı Ronald Reagan girdiği seçimleri kazanıyor ve iki dönem Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yapıyor. Yani şimdi siz bizim bazı <laughs> ana akım medyanın işte Amerika'da iç savaş çıkıyor, Amerika'da şöyle olmuş, böyle olmuş, bu söylentileri boş verin. Sistemle çalışan bir ülke. Bunu neden söylüyorum? Methetme anlamında söylemiyorum. Daha iyi sistemle çalışan bir ülke haline getirmeliyiz Türkiye Cumhuriyeti'ni. Bu sebepten dolayı bu örneği veriyorum. Göreceksiniz iç siyaset malzemesi olarak kullanacaktır Donald Trump bunu ve 3 Kasım'daki seçimlerde, videom burada kayıtlı duruyor, İkinci kez Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'nı kazanacaktır. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği, Rusya'nın da içinde olduğu, Avrupa'nın da içinde olduğu 100 ülke ihaleyi, bu koronavirüs ihalesini Çin'den çıktığı için sen çıkarttın diye Çin'e soruşturma başlattılar. Bu süreç de üstüne yağ, tuzu, biberi olarak dosyalara girmiş olacak ve Çin'den 100 ülke koronavirüs döneminde kaybetmiş oldukları ekonomik yitikliği Çin'den tazminat talebi olarak alacaklar. Önümüzdeki süreçte bunları tek tek göreceğiz. Peki bizler bu süreç içerisinde ne yapıyoruz? Yani normal vatandaşları geçtim, beni geçtim, sizleri geçtim. Tabii ki Facebook'ta işte Elon Musk'ı bilmem kimle benzetebiliriz. Elon Musk'ın uydularını ortaya koyup başka bir örnekle kıyaslayabiliriz. Bizler normal vatandaşız, stres atmak için, arkadaşlarımızla birlikte olmak için, böylesine hoş ortamlar yaratabilmek için sosyal medyayı kullanıyoruz. Fakat göz önünde olan, özellikle bir toplumu, özellikle bir kitleyi temsil eden insanların konuşurken ve yazarken daha dikkatli davranmaları gerekiyor. Çünkü o kişiye laf kalmaz, ardındaki milyonlarca kişi, ardındaki yüz binlerce kişiye o laf bir anda yapıştırılabilir. Bu her görüş için böyledir. Dün sizlere bir samimiyet testi sormuştum. Yani çokça okunan bir köşe yazarı, Atatürkçü olduğunu iddia eden, öyle de olduğuna inandığım, yazılarını beğendiğim, gazetesini satın alıp da destek verdiğim ve okuduğum bir köşe yazarının Bodrum'da 145 metrekare ofis statüsünde almış olduğu evini 310 metrekare, eklentilerle 310 metrekareye çıkardığını ve açılan dava neticesinde yıkım kararıyla birlikte 380 bin lirada ceza kesildiğini ve hem yıkım kararını hem 380 bin lirayı gerçekleştiren kişinin de kurumun da bizzat Cumhuriyet Halk Partili belediye olduğunu dün ifade etmiştim. Yani hani farklı görüşten bir belediye bunu yapar da kalkar dersiniz ki komplo var, işte yazılarını susturmaya çalışıyor. Değil, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yaptı. Peki Nagihan Alçı aynı olayı yapsaydı, imarda değişikliğe gidip 145 metrekarelik villasını 310 metrekareye çıkarsaydı hepimiz Facebook'ta, Twitter'da saldırmayacak mıydık Nagihan Alçı'ya? Peki Atatürkçü olduğunu söyleyen bir insan bunu yaptığında neden sessiz kaldık? Neden konuşmadık? Hiç tweet atmadık? Neden aman o, tamam ya almış zaten cezasını dedik? Yani eğer ki doğruysa bir şey, o doğru düşmanım dahi olsa savunacağız. Fakat yanlış yapan benden biri dahi olsa asla benim adamım demeyeceğiz. Yanlışını yüzüne çarpmayı da önemseyeceğiz. Bu süreç bize bunu öğretmeli. Ancak böyle Atatürk'ün ilkelerine ulaşabiliriz. O nirvana seviyesine ulaşıp da Türkiye Cumhuriyeti'ni layık olduğu yere taşıyabiliriz. O sayın köşe yazarı, çok geçmiş olsun diyorum, bir ameliyat olmuş olacakmış, 2 günlüğüne yazılarına ara verdi. Bugün okudum. Fakat dünkü köşe yazısının bitişini şu şekilde gerçekleştirdi.
İşte elin oğlu Elon Musk uzaya iki tane astronot gönderdiği gün bizdekiler de Ayasofya önünde Mehter Marşı çalarak dünya bizi kıskanıyor naraları attı. Şimdi dünyanın bizi kıskandığı falan yok. Bizden çok ileri olan ülkeler var. Buna eyvallah da Elon Musk'la İstanbul'un fethinde, bizzat fethin olduğu günün yıl dönümünde Ayasofya gibi, evet Ayasofya neticede bir mihenk taşıdır bu fetihte. Onun önünde Mehter Marşı çalınmasından ne? Yani Elon Musk'la bunun kıyaslı tarafı ne? Onu bir türlü çözmüş değilim. Elon Musk da mı Mehter Marşı'yla uzaya çıksın? Bunu mu kastediyorsunuz? Yoksa İstanbul'un fethinde uzaya Ayasofya'nın önünden iki tane astronot gönderelim, bunu mu kastediyorsunuz? Yani o kadar çarpık birbiriyle kıyaslamalar yaşanıyor ki bu ülkede bazen aklım almıyor açıkçası. Aynı kıyaslamayı yine çok değerli bir hanımefendi yaptı. Twitter'da çok büyük takipçisi var ve bir kitleye yapışabilecek laflar ne yazık ki söyleniyor. Cumhurbaşkanlığı döneminde Sayın Süleyman Demirel'in bir açıklaması siyaset yaptığım bütün dönemde, bütün hayatımda kulağıma küpe olmuştur. Siyasetçi ne söyleneceğini değil, ne söylenmeyeceğini bilen insandır diyordu. Bu cümleyi her zaman örnek almışımdır. Atmış olduğu bir tweette şunu söylüyor yine Elon Musk'la ilgili. Elin oğlu gibilerinden bir ifade kullanıyor. Elin oğlu uzaya roket gönderiyor. Bizdeki Diyanet İşleri Başkanlığı da 10 milyar bütçeye sahip olan, yıllık 10 milyar bütçeye sahip olan Diyanet İşleri Başkanlığı da kadın erkek halay çeker mi tartışması yapıyor. Ya Allah aşkına Elon Musk'tan fetva vermesini mi bekliyoruz? Gelin hadi bu cümle istinaden karşılaştırma yapayım. Elon Musk'tan fetva vermesini mi bekliyoruz? Yoksa Diyanet İşleri'nin de uzaya roket göndermesini mi bekliyoruz? Lütfen varsa bir çözüm önerisi, tıpkı benim şu an söyleyeceğim gibi çözüm önerileri söyleyin. Birbiriyle anlamsız olan tartışmaları, kurumları lekelemek yerine o kurumun içerisinde çalışan binlerce insanı töhmet altında bırakmak yerine çözüm önerileri gerçekleştirmeliyiz. Bakın birisi çıkıyor diyor ki çok saçma. Baştan söylüyorum bu cümleyi. Böyle bir saçma, böyle bir gereksiz laf olmaz. İşte devlette öğretmenler korona sürecinden dolayı okula gitmediler, boşuna maaş aldılar. Okula gidilecekti de öğretmenler mi gitmedi? Böyle saçma sapan bir düşünce olabilir mi Allah aşkına? Ya da keza işte aynı mantık, aynı bakış açısıyla Diyanet'teki imamlar boşuna maaş alıyor. Ya devlet demiş ki polise, sen benim canımı korumakla mükellefsin arkadaş. Sana bu kadar maaş vereceğim. Şartlarım budur. Sokakta bütün gün kelle koltuk altında gezeceksin demiş, değil mi? Kabul edenler girmiş. Askerde de aynı böyle. Subay olanlar, astsubay, uzman olanlar bu şartları kabul ederek girmişler. Diyanet İşleri Başkanlığı da devlet bizzat. Devlet demiş ki arkadaş günde 5 vakit camiye geleceksin, millete namaz kıldıracaksın. Karşılığında şu kadar özlük hakkı alacaksın, şu kadar ücret alacaksın demiş. Ne yapabilir yani adam, roketle mi uğraşsın?
Veya öğretmenlere demiş ki arkadaş sen 9 ay 10 ay ders vereceksin devlette, 2 ayda yaz tatili, işte 15 tatil ki o aralarda özveriyle de çalışmaya devam ediyorlar. Bunları söylemiş, çalışma şartları bu. Girmişler öğretmenlere veya farklı meslek dallarına laf atmak nedir? Ben bunu bir türlü çözmüş değilim. İşte öğretmenler 4000 lira maaş alıyor, polisler 5000 lira maaş alıyor, imamlar 4500 lira maaş alıyor. Ben 2500 lira asgari ücrete bütün gün geçindirmek zorundayım. Ya derdin öğretmen, imam, polis, asker de senin gibi asgari ücret alsın mı? Çünkü bakış açısı buraya gidiyor. Yoksa arkadaş bak onlar ne kadar güzel şartlarda yaşıyor. Benim de maaşım asgari ücret değil de 4000 lira 5000 lira o seviyelere çıksın mı? Bunun anlaşılması lazım. Bir televizyon programında çünkü bir sözleşmeli o dönem için 2-3 yıl önce taşeron işçi İsmail Küçükkaya'nın programına bağlanmıştı. O gün de memurlar eylem yapıyorlardı, zam istiyorlardı, haklı. O değerli işçi kardeşimiz asgari ücret aldığını söyledi ve şu ifadeyi kullandı. İşte onlar kalksın gelsinler benim gibi çalışsınlar asgari ücrete de görsünler. Değil kardeşim, aksine bir memur eylem yapıyorsa işçiysen git yanına kayna. Eğer ki bir işçi eylem yapıyorsa memursan git yanına kayna. Onların maaşı senin ayarına düşmesini istemiyoruz. Senin de maaşının onların seviyesine çıkmasını istiyoruz. Ha, Diyanet çok eleştiriliyor. Evet eleştiriyorum. Ben de eleştiriyorum. 13-14 yaşındaki kızın hamile kalıp kalmayacağını konuşamaz Diyanet. Diyanet kalkıp da bu milletin öz kültürü olan horon ve diğer halk oyunlarında erkek kız el ele tutuşur mu tutuşmaz mı? Bunun tartışmasını bile yapmaması gerekiyor. Peki sırf Diyanet İşleri Başkanı 1 milyonluk otomobile biniyor diye, zırhlı arabaya niye biniyorsa onu da anlamıyorum. Sırf Diyanet İşleri Başkanı 1400 yıldır mekruh diye bildiğimiz sigarayı sırf siyasi sebeplerden dolayı haramdır vasfına sokuyorsa zaten o Diyanet İşleri Başkanı'na yazıklar olsun. Fakat bir kişiye kızarken o kurum altındaki yüz binlerce kişiyi hangi kurum olursa olsun töhmet altında bırakamazsınız. Ve unutmayalım ki Diyaneti kuran da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hatta şu anda 16. sırada protokol sıralamasında Mustafa Kemal döneminde Diyanet İşleri Başkanı 4. sıraydı. Ha bizler ne yapmalıyız? Kalkıp eleştirmek yerine bizzat Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu Diyaneti o dönemki şartlarında, o dönemki bakış açısında istikametine tekrar geri getirmek mecburiyetindeyiz. Bizzat atamın kurduğu kurum bu. Nasıl ben yok sayabilirim? Nasıl bu kadar ayaklar altına alabilirim?
Tıpkı Mustafa Kemal'in döneminde olduğu gibi tüm imamlar üniversite mezunu olmak durumunda demeliyiz. Çünkü çok değerli İmam Hatiplerden mezun olan arkadaşlarımızın gidebileceği üniversitelerde fakülteler var. Bu işin fakülteleri var. Bütün imamlarımız felsefe eğitimi almış, gençlerle böyle korakor konuşabilecek olan üniversite mezunu insanlar olabilir diyebiliriz. En büyük hakkımız. Kalkıp Diyanet İşleri Başkanı'nın sadece Müslümanlıkta değil, yeryüzündeki bütün dinlerle ilgili, bütün inanmayan insanların inanmama sebepleriyle ilgili sentezleri yapmış olan, üstüne kitaplar yazmış olan korokor insanlarla olayın doğasını, felsefesini konuşabilecek seviyede olması gerektiğini eyvallah savunalım. Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu günkü düzene döndürelim Diyanet İşleri'ni de diğer bütün kurumları da. Lütfen, hani tabii ki espri olsun diye bazen yazıyoruz ama bir kitleyi, bir toplumu, bir kalabalığı temsil eden insanların hangi görüşten olursa olsun kalkıp da kurumlarda kızmış oldukları bir kişi yüzünden o kurumlar içerisinde çalışan yüz binlerce insana ve ailesine laf atılmasına müsaade etmeyin. Çünkü belki o laf atılan kurumlardan yarın öbür gün birinin çalışanı da belki de sizsiniz şu anda. Bu sebepten dolayı inşallah uyanış sürecidir bu korona. Hepimiz için düşünme sürecidir. Eğer ki bir köşe yazarı, eğer ki bir siyasetçi, eğer ki bir televizyon sunucusu sizlere bir şey vermek yerine, bu ülkeyi 5 yıl, 10 yıl daha ileri taşıyabilecek fikirler üretmek yerine sadece goy goy yapıp sizin gazınızı alıyorlarsa, sadece goy goy yapıp da size sanki bir sitcommuş gibi vakit geçiriyorlarsa, inanın vaktiniz, hayatınız, ömrünüz çok değerli. Ya değiştirin ya da ben seni dinlemiyorum diye tepki gösterin, gelsin bitsin. Çünkü çok değerli fikirleriniz var. Bu süreç içerisinde sizlerle yazıştık, çiziştik. İnanın sizlerin fikirlerini dahi, bana ulaştırdıklarınız fikirleri dahi köşelerinde yazamayan birçok köşe yazarı var. Yarın akşam haftanın son canlı yayınıyla 21.05'te yine farklı konularla karşınızda olacağım. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle iyi akşamlar diliyorum.